Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü açılışımı ebebekten yapıyorum. Bir önceki videomda söylemiştim ebebeğe gideceğiz diye. Turan'ın bezi bitti çünkü. Gelmişken de <laughs> buradan size göstereyim dedim. Yazlıklar çıkmış bu arada. Bu takım 350 lira. Bir tane şöyle atlet aldım Tuğra'ya 3 yaş. Çünkü boyu uzun olduğu için benim oğlumun 3 yaş giyiyoruz. Yaz geldiği için bir de böyle yarım kolu daha rahat giyer diye düşündüm. Bebek bezi olarak BBM'yi kullanıyoruz. Gayet de memnunuz. Şu 5 numarasını alacağız. Burada da böyle lazımlıklar var. Ama tuvalet eğitiminde ben açıkçası pek lazımlık kullanmayı düşünmüyorum. Direkt tuvalette öğreteceğim. Çünkü yani çok ne bileyim hijyenik gelmiyor bunlar bana. Evet, Tuğra da ortama <laughs> düşerek giriş yaptı. Bez almadın değil mi? Aldım ben. Şu yastıklar dikkatimi çekti. Gerçekten çok güzel, yumuşacıklar. Daha önceden var mıydı? Dikkatimi çekmemiş de olabilir. İlk defa görüyorum ben bugün. Bu orta standa da sanırım tek beden kalanları koymuşlar. İkinci günden selam arkadaşlar. Biz şimdi hazırlanmaya başladık. Bu akşam da iftara gideceğiz arkadaşlarımıza. Demiştim bu hafta genellikle dışarıda olacağız diye. Ben de saçlarımı düzleştirmek istiyorum. Düzleştiricimi ısıttım. Bu arada ben Rowenta'nın düzleştiricisini kullanıyorum. Çok memnunum. Herhangi bir bozulma olmadı. <laughs> İnşallah yani bunu söyledikten sonra da bir anda bozulmaz.
Benim için bu kadar düzlük yeterli. Çok dümdüz yapmadım. Kabarıklığı gitsin yeterliydi benim için. Arkada da arkadaşlar <laughs> Turan'ın çamaşırları var. Dışarısı yağmurlu bugün. Samsun yağmurlu. Dışarıda kurumaz diye peteklerin üstüne attım. Saçlarım tamam. Bir de şöyle arkadan toplayacağım. Saçlarım oldu. Topladım. Şimdi makyajıma geçiyorum. Yine hafif bir makyaj yapacağım. Tuğra farımı ne hale getirdi bakar mısınız? Sabah bir baktım almış çekmeceden böyle <laughs> uyuyor şunları. Allah'tan erken yakaladım. Çok fazla <laughs> zaviyat vermedi.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Makyajım bitmek üzere <laughs> arkadaşlar. Bu kadardı. Bir de rimel süreceğim. Rimel olarak da ben iki tane kullanıyorum. Bir tanesi bu markası L'Oreal Paris'in. Bir tane de Gratis'ten almıştım. Gratis'in kendi markası. Beaulis sanırım. Son olarak da al anneciğim. Bunu mu istiyorsun? Ne istiyorsun? Hayır, o yok. Yine farı istiyor <laughs> şey yapmak için. Son olarak da dudak nemlendiricisinden süreceğim. Yine Gratis'in markası. Evet, makyajım bu şekilde. Bilal de gelmek üzeredir. İftar zamanı da yaklaşıyor. Bilal de gelsin, çıkacağız. Bugün de Esra'dayız iftarda. Sofrası da böyle. Tarator, burada börek ve yaprak sarma.
Ellerine sağlık. O zaman bize afiyet olsun. Üçüncü günden herkese merhaba arkadaşlar. Mutfaktayım şu anda. Oldukça bulaşıklarım birikti. Aldı başını gidiyor mutfak yani. Her yer her yerde şu anda. Makineme de dizemeyeceğim çünkü içinde temizlerim var. Onları daha boşaltmadım. Bu makineyi boşaltmak zaten bana yani ev işlerinde en zor gelen işlerden biri. Temiz bulaşıkları yerine koymayı hiç sevmiyorum. O yüzden de yani genelde elimde yıkıyorum diyebilirim bulaşıklarımı. Sırf bunu boşaltmamak için. Şimdi de bulaşıklarımı yıkamaya başlayacağım. Gerçekten bayağı dağıldı mutfağım şu anda. Ya böyle tezgah boylu boyunca bulaşık dolu. Bir an önce başlayalım bence.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Tezgahımın bu köşesi tamam arkadaşlar. Burada böyle dağ gibi yıkadığım bulaşıklar. Şimdi ise bu köşesini temizleyeceğim. Ve fırını tabii, ocağı tabii ki de.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay.
Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away.
Son olarak bir masam kaldı arkadaşlar. Burayı da sildiğim zaman mutfaktaki işim bitiyor. Bir tek yerleri süpüreceğim bir de. Sen mi süpüreceksin oğlum yerleri yoksa? Hı? Mutfağımı da toparladım arkadaşlar. Bu arada sizlere de veda etmek istiyorum artık. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğenip kanalıma da abone olursanız çok mutlu olacağım. Bir sonraki vloglarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.